Evet, 8D'yi umarım bu videoda tamamlarız. Şimdi bu düzeltici faaliyetleri bir alalım. Şuraya getirelim. Tamam mı? Şuradaki tarihlere ihtiyacım var. Şunların aynı olması lazım. Açıklayacağım ben size. Şimdi yine lütfen yapıştır diyelim direkt. Evet diyelim. Tamam, okey. 15, 13 falan filan. Tamamdır. Lütfen aynı formatta siz de oluşturun. Şimdi burada bir faaliyet, yani bu işi nasıl, bu sorunu nasıl düzeltiriz? Bununla alakalı şeyleri yazıp aşağıda da uygulamasını yapıyoruz. Yani gerçekleşeni yazıyoruz. Burası plan, burası gerçekleşen. Her neyse. Mesela birinci aksiyon, atıyorum kalıp tamir edilecek olsun. Tamam. Okey. Kalıp tamir edilecek. Bunu da Kemal yapacakmış. Kemal de hedefi ayın 15'indeymiş. Tamam mı? Şunları alalım şöyle bu arada. Şuraya taşıyalım. Tamam. Tamam. Eğer Kemal ayın 15'ine kadar bunu gerçekleştirirse okey yazsın. 15'ine kadar gerçekleştirmezse, tamam mı? Geç yazsın. Yani sadece yapılma değil de performansını görelim değil mi kişinin? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Burada artık bakın eğer ya da if'i kullanacağız. Buraya gelelim. Diyelim ki şimdi eğer, tamam. Şimdi mantıksal sınama ilk başta diyor ki mantık ne? Yani ne yapacaksın? İşte falanca hücre eşittir 20 olursa, filanca hücre filanca diğer hücreden büyük olursa, küçük olursa gibi gibi gibi. Her neyse. Tamam, mantıksal sınama yapalım. Diyelim ki bu tarih bundan büyük olursa, yani büyük derken ileri olursa diyelim ki, diyor ki eğer doğruysa ne yazdırayım diyor buraya. Ben diyorum ki yazı olduğu için okey yazdır. Yani yazıları okey için yazmanız lazım. Eğer bu sınama, mantıksal sınama geçerli değilse o zaman da geç yazsın. Değil mi? Bakın gördünüz mü? Okey yazdım. Peki aynısını diğerleri için de kopyalayalım. Bakalım ne olacak. Bakın gördünüz mü? Şu alta bakın. Mesela bu tarih bundan daha büyük olmadığı için buraya geç yazdı. Ama ben okey okey geç değil de bir de şey istiyorum. Mesela okey ise yeşil olsun, geçse kırmızı olsun. Bir kez daha yapalım. Şöyle söyleyeyim. Eşittir. Eğer burada yazan değer Tıt tıt tıt. Yalnızca şuna eşittir. Bir saniye. Nereden yapıyorduk? Metnin içeriğine gelin. Yani koşullu bir biçimlendirmenin altında, tamam mı? Belirli bir metin. Neyi içerince kırmızı olsun? Geç yazınca kırmızı olsun. Tamam deyince gördünüz mü? Geçler kırmızı oldu. Koşullu biçimlendirmeye tekrar gelelim. Metnin içeriği neyi içerirse yeşil olsun. Koyu yeşil metin, yeşil dolgu. Okey. Bakın ne kadar güzel oldu. Mesela atıyorum şunun tarihi 25. 25 değil de bu vatandaş 24.11.2021'de yapsaydı, pardon şurası için konuşuyorum. Özür dilerim. Şu demin yanlış yeri değiştirdim. Mesela burada kim geç kalmış? Murat. Murat tam 25'inde yapmış. Eğer 24'ünde yapsaydı mesela okey olacaktı. Yani bir gün şey olacaktı. Ha, bu arada bu eğeri büyüktür eşittir de yapabiliriz. Şöyle yapalım. Hatta bir deneyeyim bakayım. Mesela şöyle yazsak. Oh. Şuraya yapalım. Özür dilerim. Eşit büyüktür. Yapsak bu formülü olmuyor. Tamam, okey. Hayır diyelim. Tamam diyelim. O zaman şuraya yazalım. Tekrar bu formülü çoğaltalım bakalım ne diyecek. Bakın demin şu Murat'a bakın. Ayın 25'indeydi hedef. 26'sında yaparsa geç olacak. 25'inde yazdığımız zaman geç yazmıştı. Heh, bakın okey oldu. Tamam, süper. Yani büyük eşittir. Bakın formülün içeriğini ben demin şunları ters koymuştum. Bakın şuraya odaklan, biraz ufak ama yani bu tarih bu tarihten büyükse ya da eşitse. Tamam mı? O zaman bu şekilde gösteriyoruz. Bunları bu şekilde işte okey yaz, geç yaz falan filan. Şimdi artık sonlara yaklaştık. Ya şurada anlatacağım hiçbir şey yok ama şurada güzel bir özellik var. Tamam.
Şimdi bakın burada da neyi anlatacağız? Bu arada şu anlattıklarımızı yazalım. Eğer, if. Bir de tabii koşullu şekillendirme ama daha önce anlattığım için ona tekrar girmiyorum. Burada da geliştirici özellikleri anlatacağız. Tamam mı? Geliştirici özelliklerin nasıl açılacağına dair, yani ister Google'a yazarsınız Excel geliştirici özellik, bir yerlerden bir şeyler açıyorsunuz ya da ben bir ekstra bir video yaparım ya da link koyarım, oradan bakıp açabilirsiniz. Ama bu anlatacağım özellik ancak ve ancak şu gelirse, şu menü gelirse yapabiliyorsunuz, tamam mı? Şimdi diyelim ki mesela önleyici faaliyetlerde böyle bir checklist olacak. Yani işte önemli değil ne oldu? Atıyorum önleyici faaliyette FMA'yı revize etmen lazım, şartnameyi revize etmen lazım. Ya da sen mesela eğitim verdiysen eğitimin içeriği buraya yazılsın. Adam buraya eğitim verildi falan yazmasın. Buraya tik koyabilsin bakın. Bu çok güzel bir özellik. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. FMA, şartname, eğitim, SPC falan filan talimat. Şimdi burayı seçip düğme deyince bir şey oluyor mu? Ah, tamam, okey. Düğmenin adı. Şimdi bunu bir hemen ben bir kendimi bir kontrol edeyim. Ya çok affedersiniz. Bir şeyi yanlış anlattım. Sonra düğmeyi anlatırız ama bu onay kutusu olacak. Geliştirici özelliklerde onay kutusu var. Onay kutusuna tıklayıp biraz kocaman büyütelim. Tamam mı? İlk başta şu onay kutusunu aynen tam bu satırın içinde olacak şekilde yazıyorsunuz ve sonra buraya FMA diyorsunuz mesela. Ya da eğitim diyorsunuz, her neyse. Tamam. Sonra tekrar bir tane onay kutusu yapmak isterseniz hemen altına geliyorsunuz. Tıklayınca zaten otomatik geliyor bu arada. Onay kutusu nedir mesela, burada FMA olsun. Tamam mı? Bunları tek tek işaretleyip, bu arada bunları nasıl taşıyacaksınız? Sağ tuşa tıklayın. Sağ tuşa tıkladıktan sonra tam buraya böyle getirebilirsiniz. Belki birazcık şeyleri açarsanız birbirinden uzaklaştırabilirsiniz. Tamam. Bu şekilde hepsini yapabilirsiniz. Burada ben bir sonraki adıma bakalım. Bu da böyle. Yani geliştirici özellikle bu formla alakalı, bizim formla alakalı özellikler böyle. Bunları yapacağız da yani bu şeyde yapmayalım. Başka bir örnekte yapalım çünkü çok uzamış olacak. Birazcık.
Evet. Ya burayı bitirmeden ben şöyle bir kopya çektim. Bu developer, yani geliştirici özellikleri açmak için kullandığınız, yani sürümden bağımsız diyebilirim. Eğer Türkçe ise dosyayı tıklayın. Seçenekler, şeridi özelleştirde orada bütün menüler çıkıyor. Geliştirici özellikleri seçeceksiniz. İngilizce'de ise File, Options, Customize Ribbon, Developer Options. Tamam. Bu da böyleydi. Son olarak yani burada anlatacağım bir şey yok artık. 8. adım. 8. adımda da işte son maddeler. Burada özel bir şey yok artık. Kapanış şeyinde ama lütfen siz aynısını yapın. Şimdi toparlayalım. 10 dakika oldu videomuz. Gördüğünüz üzere her bir kapsamlı bir örnek oldu. Birçok özelliği kullandığımız bir örnek oldu. Tarih formülünü kullandık, veri doğrulamayı kullandık, nesne ekleme, conditional formattingler, köprü bağlantıları, format cells'ten tarihleri değiştirdik, if'leri kullandık, geliştirici seçenekleri kullandık ve kapsamlı bir 8D ve çok geçerli bir 8D formatı bu arada. Bunu eğer yani bir üretim firması vesaire ya da ne bileyim bir kalite sisteminin olduğu bir firmada çalışıyorsanız bu formatı direkt kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim. 8D formatı Excel uygulaması bu şekildeydi. Görüşmek üzere.